Adınızı öğrenebilir miyim?
Sait Ertuğrul.
Türkiye'de işsizlik hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Valla Türkiye'de işsizlik bakacak olursak ekonomiyi çok batıran bir zamana denk geldi. Hiç iyi gitmiyor yani. Ya benim yaşım 56'ya, şu anki gibi yaşadığımız ekonomi sıkıntısından dolayı inan yani hiç iştah açıcı bir şey değildi. Onun için işsizlik aldı başını gidiyor. Bu tarihi eser bir çarşımız var burada. Ya zamanında bakacak olursak şimdiki bu zamana çok etkiledi yani.
İşsizlik, ekonomi işsizliğe de vurmuş olabilir mi sizce?
Tabii ki vurabilir yani, inan yani burası eskiden çarşımız hep yani halkımızla dolu. Yani bir çuval buğdayı at yere dökülmezdi. Şimdi kimse yok. Yani bu şey, yani şeyden dolayı bu pahalı, tabii pahalılıktan dolayı her şey.
Teşekkür ederiz bizimle röportaj yaptınız.
Hoş geldin.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Şaban Kızıldağ.
Türkiye'de işsizlik hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Türkiye'de bayağı işsizlik arttı biliyorsunuz. Bu durum hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Ya bence evet ortada bir işsizlik var, doğrudur ama hani bu kadar büyütülüp abartacak kadar değil. Bence işsizlikten ziyade iş beğenmemezlik var. Yani birçok insan iş seçiyor. Gerçekten de işe ihtiyacı olan insanlar için baya bir iş imkanı var. Ama bizim Z kuşağı özellikle dediğimiz çok seçici ve çalışmamak için eline gelen her yolu deniyor sanki. Z kuşağı bizde şu anda bence şahsi fikrimi söylüyorum, sıkıntılı. İşsizlik var, evet doğrudur ama hani bu kadar büyütülecek büyüklükte değil bence.
İşsizliği biz mi yaratıyoruz yoksa ekonomik koşullardan dolayı mı doğuyor işsizlik?
Ya elbette ki her ikisi de vardır. Ekonomik koşullar da vardır. Bu şu anda zaten dünya bir krizde. Ya bir tek Türkiye için geçerli değil bu kriz. Ya dünyada bir kriz içindeyiz. Biz burada elimizden geldiği kadar krizde nasıl karlı çıkarız onun hesabını yapmak zorundayız. Ve bu da çalışarak yapabiliriz. İş seçmeyerek yapabiliriz. İş beğenmemezlik yaparsak o zaman kriz daha da büyüyecek.
Teşekkür ederiz. Adınızı öğrenebilir miyim?
Selim.
Türkiye'de son günlerde bayağı bir işsizlik arttı filan biliyorsunuz. Çoğu kişi evine ekmek götüremediği için Bu Türkiye'de işsizlik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben evine ekmek götürür.
Da işsizlik olduğunu da zannetmiyorum. Arsızlık daha çok var bizde. Genelde yani işsizlik değil de iş beğenmemezlik vardır bizim. Toplum olarak böyle zaten.
Mesela insanlar üniversite falan okuyor ama sevdiği bir işi yapamıyor. Yani bir türlü uzman olduğu alanda iş bulamıyor. Peki bunun hakkında bir düşünceniz var mı?
Yani şimdi üniversiteye gitmek başlı başına bir kariyer değildir zaten. Önce ne yapacağını bilmesi lazım insan. O branş üzerine okuyor. Okumadan önce yani iş alanlarının bir değerlendirmeden geçirmesi lazım daha önce. Yoksa yani sadece bir üniversiteye gitmek başlı başına şey değildir yani.
Bugün 2022-2023 eğitim öğretim yılı açıldı. İlk gün hatta eğitim öğretimde. Sizin söylemek istediğiniz var mı bizim Türk öğrencilerine?
Vallahi benim söyleyecek çok bir şeyim yok. Yani çünkü kendim okumadığım için. Okumuş biri olsaydım bu konuda tavsiyelerde bulunurdum. Ben daha ziyade ticaretle uğraşıyoruz. Yani çok parlak görünmeyen çocuk okumasın.